Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir tane dosya tanıtacağım. Word diye bir dos, Word diye bir yeni bir şey çıkmış. Hatta vardı, ben onu yükledim. Ve burada bir dakika, yanlış bir şey girdim. Burada belgeme girdim. Şimdi benim belgem belgem açılıyor. Gördüğünüz gibi burada bütün belgelerim burada. Atatürk'le ilgili bütün her şeyi ben buraya yazmıştım. At, e, şiir. Atatürk, Mine Hanım ve Ali Rıza Efendi çok iyi bir aileydi. Aile, ailedir. Bir dakika, şunu başlayalım. Ay. Şimdi Mine Hanım e, sen çok iyi bir e, biridir. Ali Rıza Efendi Atatürk'ün babasıdır. Atatürk ölmüştür. Atatürk'ten kalma bir anıdan At, Anıtkabir ve Ata, Atatürk'ün evi bir de eşyaları. Atatürk çok sağlıklı bir biriydi. Ama öldüğü için yemek yiyemezdi. Atatürk cennette güzel rüyalar görsün. Şiir, şiirim Ata, şiir. Atam, atam, sen, sen yardım et insanlara. Atatürk'ü bir adam çok severdi. Atatürk zafer kazandı ve bizi kurtardı. Devamını okumak istemiyorum. Çoğunu okudum şu, şu an. Şimdi şey yapalım. Burada e, bir belgem daha var. Belgem. E, onu bulalım. Bir dakika. Şuradan çık. E, şimdi bu değil mi? Bu da değil. E, şu değil mi? Yok, bu da değil. Bir, bir notum daha var arkadaşlar. E, bunu okudum değil mi az önce? E, bir dakika. Aynen, durumu yanlış. Başla, başka bir belge daha var. Aha, buldum. Burada Atatürk şey neydi? Kaçtan olmuştu? Neydi? At, e, bir dakika, şu sayı kaç unuttum. Neyse. Atatürk bin sekiz yüz bin sekiz yüz kaçta doğdu? Neyse. Doğdu. Ee, ve doğduktan sonra bizim en büyük kahramanımız olmuştu. Atatürk'ten oldu. Ya, yani başlık Atatürk. Ne? Bir dakika. Pardon.
Yani, yani başlık Atatürk. Atatürk düşmanlardan korumuştur. Atatürk, Atatürk e, düşmanlardan korumu, bizi korumuştur. Atatürk dünyadaki en zeki ve en çalışkan e, neydi? En çalışkan kişidir ve okulda da çok akıllıdır. Fazla okumak istemiyorum. Burada videoya son veriyorum. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.